Mürşidimizin gönlüne girdiğimizde bunu nasıl anlarız? Bir de hocam sizi yakından görmeyi arzu ediyorum. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum kardeş.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hem kardeşimize hem Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Allah yardımcıları olsun inşallah. Bir derviş mürşidinin gönlüne girip girmediğini nasıl anlar? Elbette ki kendi gönlünden anlar. Eğer mürşidi onun gönlündeyse o da onun gönlündedir. Başka türlü anlaması doğru değildir. O onu ne kadar seviyor, ne kadar ciddiye alıyor, ne kadar gönlüne almışsa aynı şekilde mürşidinin yanında da öyledir. Bu mürşidin elindeki bir şey değildir yalnız. Bu manevi bir şey, ilahi bir şey. Resulullah Efendimiz sahabeye sormuştu, siz Allah katındaki yerinizi bilmek ister misiniz? İstiyor musunuz diye sorduğunda, evet ya Resulullah deyince, o zaman kendi gönlünüze bakın. Allah sizin gönlünüzde neredeyse siz de Allah katında oradasınız. Ne kadar Allah'ı seviyorsan bil ki o sevgi Allah'tan. Sen onu ne kadar kabul etmiş, ciddiye alıyorsan bil ki o da seni öyle ciddiye alıyor. Senin imanına göre, gönlüne göredir dedi. Hep söylüyoruz, kendine davet eden Allah'tır, kendine çeken Allah'tır. Bunu bir vesileyle yapar, o vesileyi de o kullanıyor, onun gönlü de onun kudret elindedir. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz, benim gönlüm Allah'ın kudret elindedir. Gönlüm kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki buyurur. Evet, Peygamber varisi de öyledir, gönlü Allah'ın kudret elindedir. Onu döndürür. Neye göre? Kulun gönlüne göre. Her bir kula göre ayrı ayrı. Yolun başındaki de bizimle beraber yürüyor, onunla beraber yürüyoruz. Yolun sonundaki de gene bizimle beraber, biz de onunla beraber yürüyoruz. İkisi de bizim için aynıdır. Nasıl aynıdır? Yani onun gönlünde biz neredeysek, bizim gönlümüzde de o oradadır. Evet.